Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yabancıların uzun vadeli topladığı, rekor kılabilecek yatırımlık hisselere bir bakış atıyor olacağız. Özellikle yabancının odak noktası olan ve olmaya da devam edebileceğini düşündüğüm önemli hisseleri birlikte inceleyeceğiz. Temelde baktığımızda uzun vadede hem yüksek yabancı oranına sahip hem de yıllardır düzenli artış içerisinde stabil ve istikrarlı bir büyüme içerisinde olan yabancının takip ettiği hisselerde 3 temel hisse göreceğiz. Fakat hemen sonrasında 5 tane de daha orta kısa vadedir alım iştahını arttırdıkları, yani yakın zamanda izleme listelerini aldıkları, yakın zamanda bu hisselerin içerisinde ağırlıklarını arttırdıkları hisseleri yine birlikte inceleyeceğiz. Yani toplamda 8 tane şirketi göreceğiz. Bunların 3 tanesi uzun yıllardır yabancının toplamaya devam ettiği, istikrarlı şekilde beğenerek aldığı hisseler. 5 tanesi ise daha kısa dönemde bu yaptığı hisseler, yani daha kısa dönemde alım iştahını arttırdığı hisselerdir. Peki hocam uzun vade dediğiniz ne? Yani uzun yıllardır alıma devam ediyor dediğimiz aşağı yukarı 1,5-2 senedir devamlı olarak alıma devam ettiği hisseleri göreceğiz. Kısa vadelere baktığımızda daha 6 aylık periyotta alım iştahını arttırdıklarını göreceğiz. Yani öyle günlüklere, haftalıklara pek fazla bakmayacağız. Daha orta vadede yabancının topladığı, rekor kırabilecek yatırımlık, yabancının odak noktası olduğu hisselere birlikte bakıyor olacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı, özellikle canlı yayınlar için katıl tarafına kayıt olmayı unutmazsanız çok teşekkür ediyorum. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada bizim yararlanabileceğimiz 3 tane rapor var aslında. Birincisi İş Yatırım'ın günlük yabancı oranları tablosu. Burada biraz da günlük, haftalık, aylık daha gösterildiği için buradan daha az yararlanacağız. Bir diğerine baktığımızda Halk Yatırım'ın bir yabancı takas oranları ile ilgili noktası var. Burada biraz daha özellikle grafikleri yorumlamaktan daha uzaksak burada direkt yabancı aksiyonunu işte alıcılı, satıcılı, dengeli diye yazdığı için kullanım hakkına sahibiz. Ama bizim asıl inceleyeceğimiz nokta burada Ak Yatırım'ın hisse senetlerinin yabancı takas oranlarını uzun vadedir incelettiği bu tabloları inceliyor olacağız. Nedir bunlar? Şimdi burada baktığımız zaman Şubat 2022'den Şubat 2024'e kadar, yani tam 2 senelik bir periyot görüyoruz. Bu 2 senelik periyodu takip ettiğimizde daha orta uzun vadedir yabancının topladığı, orta uzun vadedir topluyorsa da bu yabancının beğendiği, istikrarlı şekilde hareketini devam ettirdiği hisseleri de görmüş olacağız. O zaman ilk hissemiz olan Yapı Kredi Bankası ile başlayalım. Şimdi bakın, Yapı Kredi Bankası'na baktığımızda Şubat 2022, Şubat 2024 tam 2 senedir sürekli olarak yukarı doğru hareketini sürdüren bir grafik görüyoruz burada. Bakın aynen şu şekilde yukarı doğru bir gidişat var. Hatta grafik kırmızı olduğu için maviyle çizeyim daha net gözüksün. Bakın tam 2 senedir yukarı aşağı hareketleri olsa dahi Yapı Kredi Bankası'ndaki yabancı takasının ya da yabancı oranının sürekli olarak yukarı doğru gittiğini görüyoruz.
Şimdi Yapı Kredi için alım iştahı ve uzun vadede başarılı gidişatının devam ettiğini biliyoruz. 2 senedir istikrarlı net bir toplamanın da söz konusu olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda baktığımız zaman bankalar benim de yine tercih ettiğim ve aynı şekilde uzun vadesinde de pozitiflik gördüğüm yatırım grubudur ya da bir sektördür diyebiliriz. Fakat burada Yapı Kredi ve özellikle de ben bir görece olarak Akbank'ı da bu grubun içerisine ekliyorum ki son zamanda yani 2023 Temmuz'dan Nisan'dan beri iştahı artan bir grup görüyoruz burada da, yabancı grubu. Akbank'ı da bu grubun içerisine sokabilirim ama tabii ki Yapı Kredi burada başı çekiyor. Bir Garantiye, bir Halk Bankası'na, Vakıf Bankası'na, İş Bankası'na baktığımızda Yapı Kredi ve Akbank'ın daha aşağısında kaldıklarını düşünüyorum. Ama burada favori bankamız Yapı Kredi Bankası'dır. Akabinde bunu Akbank takip eder fakat daha sonra takip edecek daha iyi bankalar olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden bankacılık tarafında pozisyonlanmak isteyenler için hem yabancının gösterdiği hem de benim de analizlerim sonucunda ortaya çıkarttığım Yapı Kredi ve Akbank'ın daha önde olduğunu ifade edebilirim. Hemen bir sonraki şirketimiz olan Migros'a geçiş sağlayacağız. Migros'a baktığımızda yine Şubat 2022 tarihi itibariyle %34 olan paylarını bugün %40'lara çıkarttığını görüyoruz. Burada hemen hızlıca bir Yapı Kredi'ye geri dönüp şuna bakmamız gerekirse paylar nereden nereye geliyor? Şubat 2022'de %16 olan payların bugün %37 olduğunu görüyoruz. Aşağı yukarı 2 senede %20'nin üzerinde bir Akbank hissesinin toplandığını da bu noktada görebiliyoruz ki bu oldukça güzel bir orandır. Migros'a baktığımızda ise %34 olan paylarının bugün %40'lar civarına gittiğini ve 2 senede aşağı yukarı %6'nın üzerinde bir toplama gerçekleştiğini görebiliyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de bunun artarak gidebileceğini düşünüyorum. Burada Migros'un asıl yaşadığı sıkıntı Eylül ile Kasım ayları arasında ciddi bir satış yedi 2022 dönemi içerisinde. Bu dönemdeki çıkışlar %38 olan payları aşağıda 32'ye getirdiği için aslında baktığımızda 32'den 40'lara doğru varan bir süreci görüyoruz. Bu da daha kısa vadede yani bir yıl gibi bir sürede %8-10'luk bir toplamaya tekabül etmiş oluyor. Bunu yine bilmemiz önemli. Şimdi Migros'a baktığımızda özellikle yine perakende market sektörü içerisinde benim son dönemde oldukça beğendiğim bir şirkettir. Biraz daha ucuzlar ve çarpan değerleri de aşağı gelirse yani fırsat verirse alıp uzun vade tutabileceğim hisselerin içerisinde yer alıyor diyebilirim Migros içinde. Özellikle biraz daha reklamlama politikalarını, fiyat politikalarını ve halka hitap edebilme noktalarında işte diğer marketlere göre daha iştahlı ve daha agresif bir hareketle gitmelerini takdir ediyorum bu noktada. Zaten bunu da bilançolarda tasdik etmiş oluyor. Reel büyüme raporları da bunu tasdik etmiş oluyor. Olabildiğince fazla yataya yayılabildiğini de görüyoruz Migros'un. O yüzden buradaki ikinci şirketimiz yine kendi önerilerimin de içerisine girecek Yapı Kredi Bankası Migros olarak devam etmiş oluyor. Yine videomuzun başlığı olan yabancıların uzun vade topladığı ve rekorlara gidebilecek hisselerde de Migros ve Yapı Kredi bu bağlamda yerini alıyor. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada Hektaş'ı göreceğiz. Hektaş'a geldiğimiz zaman Şubat 2022'de %6 olan bakın paylarını bugün aradan 2 sene geçtiğinde %20'ler seviyesine çıkarttığını ve %14'lük 2 senede bir büyüme olduğunu görüyoruz.
Yine baktığımızda Yapı Kredi Bankası'nda olduğu gibi yukarı yönlü bir işlemin devam ettiğini de görebiliyoruz. Belli dönemlerde mesela 2022 Kasım ayından 2023 Kasım ayına kadar bir sene boyunca, bakın şu periyodu iyice işaretlememiz gerekiyor. Bir sene boyunca Hektaş'ta hiçbir şekilde yüzdesini arttırmayan bir yabancı görüyoruz. Son dönemde biraz daha arttırma iştahının arttığını da yine bu noktada görebiliyoruz. Hektaş tarafında %6'lardan %20 küsürlere ulaşan bir pay artışı söz konusu. Şimdi görece olarak oranları düşük olsa da istikrarlı şekilde alım yaptığını görüyoruz yabancının Hektaş üzerinde, ama bir Yapı Kredi Bankası'nda %40 %50'lere çıkan bir yer varken Hektaş'ta biraz daha bunun %20'lerde kaldığını, daha düşük oranlara sahip olduğunu görüyoruz. Ama alım yapma noktasına baktığımızda istikrarlı şekilde alım yaptıkları bir tahta olduğunu Hektaş'ın yine görebiliyoruz. Fakat şirketin finansal yapısının iyi olmadığını, karına, hak edişine ve çarpanlarına göre de aşırı pahalı olduğunu, aşırı pahalı fiyatlandığını, yine reel büyüme noktasında çok büyük pozitiflikler bize sunmadığını düşünüyorum. Bulunduğu sektörün çok net bir geleceğin sektörü olmadığını da yine düşünüyorum. Bu yüzden de Hektaş'ın özellikle de işte 100 FK'lardan, 50 FD FAVÖK'lerden, 20-30 PDD'lerden fiyatlandığı için görece olarak pahalı olduğunu ve uzun vadeli yatırım için çok da sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Fakat yabancı bu şekilde düşünmüyor ve uzun vadeli toplamaya devam ettiği bir şirket olarak karşımıza çıkartıyor. Demek ki baktığımızda uzun vadeli ve istikrarlı 2 yıldır toplamaya devam ettiği şirketlerde Yapı Kredi Bankası, Migros ve Hektaş'ı görüyoruz. Fakat daha kısa dönemde bu iştahını arttıran, yani 2022 Şubat'tan itibaren yukarı doğru değil de örneğin 2023 Temmuz'dan itibaren yukarı, 2023 Kasım'dan itibaren yukarı gittiği 5 şirketimiz daha var. Şimdi hızlıca da onlara bakacağız. Bunların ilk başı BİMAŞ'la başlıyor. Hemen hızlıca bir BİMAŞ'a geçiş sağlayalım. Şimdi BİMAŞ'a baktığımız zaman burada gördüğünüz gibi 2023 Temmuz ayı itibariyle başlayan ciddi bir yükselişi var. 2024 Temmuz'a 6 ay kaldığını düşünürsek aşağı yukarı 6 aylık bir süreçtir. 6-7 aylık bir süreçte de toplandığını ama hızlı bir toplama içerisinde olduğunu da görebiliyoruz. Neden bunu söyleyebilirim? Çünkü %42 olan payını, Temmuz ayında %42 olan payını bugün 2024 Şubat ayına geldiğimizde %50'ye çıkartmış. Yani %8'lik bir büyüme. Belki Migros'ta 2 senede yaptığını BİMAŞ'ta 6 ayda yapabildiğini görüyoruz. Ya da işte bir Hektaş'ta 2 senede toplam çıkarttığı ağırlığın %14 olduğunu görüyoruz. Burada sadece 6 ayda %10'luk, %8'lik bir büyümenin olduğunu görebiliyoruz. Demek ki burada iştahsallık da bizim için çok önemli. BİMAŞ bu noktada son dönemde başlıyor. Yani istikrarlı bir büyüme göremiyoruz. Son dönemde bir artış var ama artış iştahının da çok yüksek olduğunu görebiliyoruz. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada karşımıza Mavi Jeans çıkacak. Hemen onu da bir hızlıca açalım. Yine Mavi'ye baktığımız zaman 2023 Eylül ayları gibi başlayan bir yükselişle bugün %43'ler seviyesine geldiğini görüyoruz. Bu seviyeleri %35'lerden gidiyor. Yani aşağı yukarı Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak dediğimiz zaman 5-6 aylık bir süreç içerisinde %43'e varan bir yükselişimiz söz konusu. Bu da aşağı yukarı %8'lik bir yükseliş demek oluyor. Oldukça güzel bir yükseliş. Yine yabancıların son dönemde iştahını arttırdığı bir diğer şirkete geldiğimizde burada Selek yani Selçuk Ecza Deposu karşımıza çıkıyor.
2023 Kasım ayında başlanıyor. Yani Kasım, Aralık, Ocak, Şubat tam 4 ay içerisinde %16 civarında olan paylarını %22'nin üzerine attıklarını görebiliyoruz. Bu da %6-7'lik bir yükselişi 4 ay içerisinde gerçekleştirdiğini ya da yabancı oranının %7-8'i sadece 4 ay içerisinde arttırabildiğini, tamamlayabildiğini görüyoruz. Bu noktada yine Selçuk Ecza Deposu da epeyce ön plana geçiyor. Bir sonraki şirketimize baktığımızda Türk Telekom'u görüyoruz. Türk Telekom ondan da daha yakın sürede yükselişe başlıyor. Kasım'ın daha da ilerisinde, yani Kasım-Aralık aylarında yükselişe başlıyor. %12-13 olan paylarını hızlıca %22'lerin üzerine çıkartabildiğini görüyoruz. Aşağı yukarı %8-9'luk bir alımı son 2-3 ay içerisinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz Türk Telekom'un da. Bu da oldukça yabancının ilgisini üzerine çeken bir ya da yabancının odak noktası olduğu hisselerin bir diğeri olarak karşımıza çıkartıyor. Son hissemize baktığımızda burada Vesbe'yi görüyoruz. Vesbe yine aslında orta uzun vadeli yukarı doğru hareketleniyor diyebiliriz ama özellikle Eylül ayı itibariyle, ki kalemle de çizecek olursak bakın Eylül ayı itibariyle ivmesinin momentumunun daha fazla arttığını görüyoruz. Fakat yukarı doğru sürekli bir gidişatı var mı dersek de görece sert satışlar yediği için bu kategori içerisine almıyorum ve yine son dönemde satışını arttıran grup içerisine sokuyorum kendisini. Burada %8'lerden %10'lara %2'lik bir pay var. Aşağı yukarı Ekim ayları gibi başlayan bir yükselişle %2-2,5'luk bir yabancının alımının söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Demek ki yabancıların uzun vadede topladığı rekor kırabilecek yatırımlık hisselere baktığımızda 3 temel hisse Hektaş, Migros ve Yapı Kredi Bankası uzun vade istikrarlı aldığı şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Daha kısa vadeli ve risk iştahı son dönemlerde yabancının alım iştahı artan şirketlere baktığımızda Bimaş, Mavi, Select, Türk Telekom ve Vesbe'yi gördüğümüzü ifade edebilirim. Bunların içerisinde benim dikkatimi daha fazla çekenler Bimaş, Türk Telekom ve Mavi oldu. Uzun vadeliler içerisinde ise de Migros ve Yapı Kredi Bankası olduğunu ifade edebilirim. Yine burada çok önemli noktalardan bir tanesi değerlemelerimizi kullanmalı, sektör analizimizi mutlaka yapmalı, faaliyet raporlarımızı mutlaka okumalıyız. Yine 12 aylık bilançoları ve 12 aylık faaliyet raporlarını mutlaka beklememiz gerekiyor. Olabildiğince endeksin düzelttiği ve endeksin görece fırsat sunduğu seviyelerden alım yapmak da yine bizim için çok çok sağlıklı olacaktır diyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı, bakış açımızı genişletebilecek, farklı tahminleri yapmaya da imkan verecek bir video olmuştur. Tekrar kapatırken videoyu kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.